Merhaba dostlar, şimdi göstereceğim yapay zeka sitesiyle kendi emojilerinizi yazarak oluşturabilirsiniz. Aslında bu site ücretli ama nasıl ücretsiz kullanabileceğinizi de göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Yapmanız gereken şey emojis nokta s h sitesine girmek. Giriş yapıp kaydolalım hemen. Evet, kaydımız gerçekleşti. Birkaç tane emoji üretme hakkınız var. Hemen bunları üretelim bakalım. Mesela generate emoji diyelim. Mesela arabada kullanmak için araba kullanan adam emojisi yapalım. İngilizce yazmak daha iyi sonuçlar verecektir. Man driving car diyorum ben. Şöyle generate emoji dediğim zaman yazdığım şeyin emojisini benim için üretecek. Evet, benim için böyle bir emoji üretti arkadaşlar. üç noktaya tıklayıp download yapıp masa üstüne kaydedebilirim. Şöyle göstereyim. Şuraya gelmiş. yedi yüz altmış sekize yedi yüz altmış sekiz boyutlarında P N G formatında böylece oluşturabiliyor. Bunu beğenmezsek aşağıda buna yakın şekilde oluşturulmuş emojilerden istediğimizi seçip kullanabiliriz değerli dostlar. Mesela bunu aldık. Download deyip bunu da kopyalayabiliriz. Şimdi geldim tekrar, e, ana sayfaya. Şimdi burada search yaparak daha önce üretilmiş emojilerden de seçebiliriz. Mesela yemeğe çıkmış kadın ve erkek yazalım. Böyle oluşturamadı gördüğünüz gibi. Bir de bunu şöyle yapalım. İngilizce yazalım. Man and ben yazarken bu arada hemen emojiler üretilmeye, e, aranmaya başlıyor daha doğrusu. Woman out to dinner yazalım. Şu var mesela, bir hadi yemeğe çıkalım teklifinde bulunacaksınız. Şöyle. Bak mesela bu da güzel. Güzel, fena olmayan bir emoji var. Böyle şey bak, bu da iyi. Şunu mesela kullanabilirsiniz. Şimdi bunu download yapalım. Download emoji diyor ve indiriyor. Kaliteli bir şekilde burada duruyor. Tamam. Mesela burada ünlü kişileri de aratabilirsiniz. Al Pacino yazalım. Oo, güzel. Al Pacino'yu iyi yaptı. Deadpool yazalım. Bak güzel Deadpool emojileri falan var. Mesela Leonardo yazalım. Leonardo. Bak hemen Leonardo da Vinci'yi çıkardı bu arada ama biz DiCaprio yazalım mesela. DiCaprio. Şu bak çok benziyor. İyi yapmış şunu mesela. Geldi, download yaptık, indirdik. Böyle güzel ayrıntılı çıksın istiyorsanız da daha detaylı bir şekilde promptlarınızı yani istemlerinizi belirtmelisiniz. Bakın üstte size ilham olsun diye ne yazmış da bu adam böyle emoji oluşturmuş diye merak ederseniz bu promptları inceleyebilirsiniz.
Gelelim bu siteyi nasıl ücretsiz kullanabileceğinize. Arkadaşlar normalde bu ücretli bir site ama burada Generate emoji, yani emoji üretmek ücretli. iki üç tane hakkım var, ondan sonra hemen Pro'ya geçmeni istiyor. Sen bunu sınırsız zaten kullanabilirsin. Bak şu üstte search bölümünden arattığında zaten burada dört milyona yakın emoji var. Senin istediğin emoji zaten çıkacak, mutlaka çıkacak. Oradan al, sınırsız indir. Mesela ben sizin için deneme olsun diye onlarca emoji indirdim. Hiç benden ücret falan istemedi. Böyle de bir trik var, haberin olsun. Şimdi gelelim WhatsApp'ta bu emojileri nasıl kullanabileceğiz onu öğrenelim arkadaşlar. Önce bilgisayarımızda WhatsApp'ımızı açıyoruz. WhatsApp'ta sol altta emojilerin olduğu bölüme tıklıyoruz. Burada da en altta sağda etiketlerin olduğu bölüme tıklayacaksınız ki emojileri buraya ekleyebilirsiniz. Sonra sol üstte bakın oluştur var. Şuradan oluştur deyip şuradan tıklayıp aç deyip yükleyebiliriz. Buradan boyutunu köşeden tutup biraz daha büyük veya küçük sığdırma ayarlama işlemlerini yaptıktan sonra OK deyip artık ömür boyu kullanabiliriz ücretsiz bir şekilde.
Bu videoyu kaydedin, abone olun ya da takip edin çünkü bir gün size lazım olacak. Hoşçakalın.